Sen biraz önce işte hocalardan bahsettin. Ve garip bir şey görüyorum ben. Mesela eskiden biz Messi, Ronaldo falan konuşurduk. Şimdi Klopp'u, Pep'i konuşuyoruz. Yani dünya futbolunun yıldızları, daha doğrusu günceli hocalar. Futbolculardan çok daha fazla. Yani mesela Haaland'ın transferi yani bir Guardiola'nın şeyi kadar konuşulmuyor ya da Klopp'un.
Abi yani ben abi kopyalı yapıştır aslında bize uyabilecek bir sistem.
Bu bir geçiş aslında galiba.
Pep muhteşem bir sistem oynatıyor bence. Bence ama Pep'in sisteminin bizde şöyle gerçekçiliği olmayabilir. Pep o takımını çok geniş alana yayıyor. Yani 4-3 sistemini oynatıyor. Kenar oyuncularını çok fazla birebir bırakıyor uzakta. Yani kenar oyuncularının işi bitirme olayı veya o yani half space dediğimiz futbolda o savunma stoperle sol bek arasında yaptıkları koşuları, o iç orta saha oyuncuların yaptığı koşuları çok taktiksel konuşuyorum ama şöyle bir şey düşün. Yani 4-3 sisteminin ana hatlarını uygulamak çok zordur. Bunun için çok özel oyuncular lazım. Bu Türk futbolu için gerçek bir örnek değil. Türk futbolu şu anda daha doğaçlama, daha doğaçlama, daha gerçek. Nasıl? Kenar ortası, direkt oyun, zaman zaman geçiş oyunu. Bunlar çok önemlidir. Bir de şöyle bir şey var Türk futbolu için. Yani oyunda atılan gollerin %30'dan yakını veya fazlası duran toptan atılıyor. İyi takımların %40'ı. E abi ben 10 antrenmanımın neden 4'ünü duran topa ayırmıyorum? Türkiye'de hangi antrenör 10 antrenmanının 4'ünü duran topa ayırıyor? Her şeye geçtim, bir antrenmanını ayırıyor mu acaba? 10 golün 4'ünü duran toptan atıyorsun. Neden ayırmıyoruz abi? Benim anlatmak istediğim şey şu. Pep'in oyunu bize uygulamak için çok gerçekçi değil. Bir kısmını alabiliriz ama mix etmek zorundayız. Klopp'un oyunu direkt oyun, ön oyuncularının daha hücum etmesi, daha etkili hücum etmesi için daha gerçekçi. Ben onu daha gerçekçi buluyorum ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Oyuncuya göre sistem çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve onlar 600 milyon dolarlık oyuncular abi. 1 milyar dolarlık takım. Onlar çok yetenekliler. Bunu kabul etmememiz lazım.
Keban Barajı gibi.
Yani hem sistemle beraber birleşiyorlar. Yani geniş alanda Kyle Walker birini yakaladığı zaman kapatabilir oyuncu. Ama senin stoperin onu kapatamayabilir.
Geçen şeyde vardı ya Liverpool maçında, son Liverpool maçında bir baraj kurdular. Baraj yani bizdeki Türkiye'deki mesela Keban Barajı falan.
Değil mi?
Maliyet falan öyle bir baraj yani.
Ya abi onu anlatmaya çalışıyor.
Yani biraz zorlasan 300-500 milyonları falan.
Ben %100 oradaki iyi örnekleri basit olarak almak lazım. Ama oyun çok değişken. Abi doğru örneği almak lazım. Bu kadar genişlediğin zaman sen Türkiye'de geçişte yakalandığın zaman golü yersin. Çünkü senin Sterling'in, Messi'nin, atıyorum Mbappe'n yok. Yani sen bütün benim kenar oyuncularım açılsın, bütün takımım açılsın, ben pas yapayım derken dikine bir pasta hata yaptığın zaman çok genişte yakalanıyorsun. Ya bu oyunun gerçeği.
O yüzden ben derim ki oyunun mixini alalım. Hocalarıma, benden büyüklerime de tavsiyem Türk futbolunun gelişmesi için. Bu oyunculara taktik öğretebilmek için de oyunun mixini alalım. Duran topu biz daha değerli kılalım. Atıyorum direkt oyunu daha değerli kılalım. Neden biz uzun topa... Ya Ali Sami Yen'de eleniyoruz Barcelona'ya. Hala pas yapıyoruz. Frankfurt nasıl eledi? Galatasaray iki maçta da çok iyi oynadı. Kardeşim biz Barcelona'yı eleyebilirdik. Frankfurt'un oynadığını Galatasaray da oynadı. 15 dakika Ali Sami'nin haosu, uğusu, enerjisi. At bakalım uzun topu, düşeni ikinciyi al, bir faul kazan. Atıyor musun Barcelona'ya gol, atmıyor musun? Frenkie de Jong, Pedri, Gavi, Ferran Torres. Bunlar gencecik çocuklar.
Tabii.
Biraz baskıda yılabilirler. Frankfurt elemedi mi?
Tabii öyle değil.
Ben Barcelona'ya karşı iyi oynadım diye yetinmek istemiyorum abi. Benim hayat standardımda böyle bir şey yok.
Evet. Benim yalnız sorum şuydu. Futbolda oyuncudan hocaya dönen bir şey görüyorum ben, ilgi görüyorum.
Evet.
Yani futbolun yıldızları eskiden oyunculardı.
Abi,
Şimdi hocaların daha çok konuşulduğu bir dönem.
ben de şöyle düşünüyorum abi konuyla ilgili. Elinde bir Messi varsa 10'a 9 savun. Ama Messi'nin, Neymar'ın, aynı anda Mbappe'nin savunma yapmadığı zaman atıyorum UEFA Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir deplasmanda 10'a 7 savunmasının eksik kalacağını düşünüyorum.
Messi savunma yapar mı?
Ben Messi'nin bu dünyadaki ayrı oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Eğer elinde Messi varsa. Ama dünyadaki bütün oyuncular takım savunmasına yardım etmeliler.
Messi eder miydi Barcelona'dayken?
Yani pozisyonuna gelse yeter, yardım etmesine gerek yok. Yürüyerek gelsin yeter. Yani atıyorum Messi varsa elinde 4-4-1 karşılayabilirsin. Öteki oyuncu olmasa da olur. Yani 9 kişi 4-4-1 karşılaması için yeterli bir oyuncu.
Messi nasıl biri diye çok sana Türk, <laughs> tam bir Türk futbol sever gibi soru soruyor.
Ben çok özel bir oyuncu. Yani yetenekleri, kalitesi, oyuna kattığı, oyunun her anına kattığı şey çok özel.
Öyle bir dedikodu vardı Barcelona'dayken. Siz birbirinizi pek sevmiyorsunuz diye falan.
Yok, bir şey olur mu ya? Yani anladın mı? Dedikodular bitirdi. Sponsor transferi olduğumla alakalı.
Onu da soracağım sana.
Türk oyunlarından milim bile yok benim. <laughs> Sponsoru bırak, milim bile yok benim yani. Öyle ben de anladın mı? Öyle Elite Plus falan bile değilim. Ama olsun. Ya 5 kupa kazanmışım Atletico Madrid'de sponsor transferi oldu diyor.
Yok, Barcelona'ya geçerken oldu sponsor transferi.
Atletico Madrid'de nasıl kazandı? 5 kupa kazanıp gittik oraya.
Onu hatırlatsana. O ne şey dendi. Türk Hava Yolları sponsor oldu Barcelona'ya. Şartları işte Arda Turan'ı alın şartıyla oldu.
İlker abi o zaman işte Türk Hava Yolları'nın başından onu sorsalardı. Ben Türk Hava Yolları'ndan bir kişiyle hayatım boyunca konuşmadım.
Evet, böyle bir...
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir kurumundan bugüne kadar herhangi bir şey istemedim abi. İstemem yapı olarak. Ben belediyeden bile bir şey istemem. Benim tarzım budur. Bunlar nasıl biliyor musun? Nasıl karalarız? Ben iyi oyuncuydum. Çok özel bir oyuncuydum ve bunu menajerim çok doğru kullandı. Doğru stratejiyle Ahmet abi, Ahmet Bulut çok doğru getirdi. Ben zaten bir sene önce Manchester United'a gidiyordum.
Öyle mi?
Evet abi.
Madrid'deyken.
Evet yani
Ama Madrid tabii, yanılmıyorum değil mi? Madrid senin kariyerinin zirvesidir.
Yani Barcelona mıdır, Madrid midir?
Yani abi şöyle bir şey var.
Bence Madrid'dir yani.
Dünyanın en iyi takımında oynadım Barcelona. Yani anladın mı?
Evet tabii öyle.
Yani ben performans olarak orada çok iyi oynamış olabilirim ama Barcelona'da oynadığım zamanlarda da çok iyi oynadım abi. Şöyle düşünsene, MSA mı MSN mi diye soru işareti koydu. Asla Neymar'ın yerine oynayamam. Neymar her zaman benden daha yetenekli ve daha iyi futbolcuydu. Ama günün kolektif futbolunda ben Barcelona takımında özel katkılar yapabilecek bir oyuncuydum. Bence ben Luis Enrique'nin yerinde olsam 4-2-3-1'e dönebilirdim o zaman. Ama tabii bir takım, bir Barcelona kültürü 4-3-3'ü değiştirmemek için böyle ilerledi.
Luis Enrique ile aranda bir sorun yaşandı mı?
Yok. Yani hayatımda benim için en değerli insanlardan biridir.
Öyle mi?
Bugün bile saygıyla önünde eğilirim ve Luis Enrique her konuşulduğunda gözlerim dolar. Çünkü Barcelona'ya gittiğimde şunu gösterdi: transfer listemde birinci sıradasın dedi. Bütün o sponsor transferi diyenlere <laughs> rağmen diyelim. Yani onu gayri ihtiyari gösterdi. Benim transfer listemde birinci sıradaydın dedi. Ve bana hep çok değerli davrandı Luis Enrique. Yani ona da buradan bütün saygılarımı iletiyorum. Çok özel bir teknik adamdır. Ve İspanya milli takımının oynadığı oyunun da benim hayallerimdeki oyunu süsleyen bir oyundur yani.
Arda, Messi, Neymar, Suarez'le oynamak nasıl bir şey?
Abi Iniesta ile oynamak çok daha etkileyiciydi.
Öyle mi? Vay.
Yani Leo'yu hep ayrı koyarım. Messi çünkü bu oyunda çok ayrı bir oyuncu ama Iniesta benim için en özel oyunculardan biridir.
Müthiş biridir.
Muhteşemdi. Ama tabii abi oyun şöyle bir şey vardı. Herkes bu oyunun ofansif kısmını düşünüyor. Bu oyunun savunma yapması da çok keyiflidir. Gabi ile Thiago ile o topun önüne atlamak, Juan Fran'la, Godin'le, Miranda ile o mücadele etmek. Senden çok daha 200-300 milyon euro yüksekteki takımlara karşı o mücadele etmek çok enteresandı, çok özeldi. Bir hayat mücadelesiydi yani. Hayatımda bana çok büyük bir öğretidir. Bizden çok daha zengin takımlara karşı çok iyi mücadele edip onları alt ettik. Yani insan gücünün parayı yenebileceğini gösterdik. Bence Leicester City ile beraber tarihteki en özel şampiyonluktur diye düşünüyorum Atletico Madrid'in kazandığı.
Senin Barcelona'ya giderken şey konuşmalarını çok iyi hatırlıyorum. Madrid'de kalmanın çok daha doğru olacağı. Çünkü ben Madrid'de bir de geldim gördüm seni.
Onu söyleyenlere mesela şunu sormak lazım. Hiç onlara Barcelona transfer teklifinde bulundu mu? <laughs> Yani gel Barcelona'da oyna.
Oğlum bu arada ama Madrid, ama senin bıraktığın Madrid de Madrid'ti yani.
Veya yüksek bir ücreti.
Şampiyonlar Ligi finali oynayan, herkesin korktuğu ve müthiş bir takım. Ve sen o takımın 10 numarasısın yani, yıldızısın. Ben o eleştiriyi, daha doğrusu o söylemi çok da haksız bulmuyorum kendi adıma, söyleyeyim sana. Yani şimdi Barcelona müthiş bir takım. Tabii o Barcelona'ya gitmek...
Candaş abi, bu senin de futbol bilgini eleştiremeyeceğim anlamına gelmez.
Hayır eleştir tabii. Ya olabilir. Ben bunu çok böyle bir şey zaten hani sizlerle profesyonel...
Peki sana şöyle bir şey söyleyeyim. Atletico Madrid'de misyonunun tamamlandığını düşünüyorsun. Bütün yani kupaları kazandın, Şampiyonlar Ligi'ni son dakikada kaybettin ve dünyanın en iyi takımı, Messi'li, Neymar'lı takım sana teklif ediyor ve diyor ki gel, sen bizim için önemli bir parça olacaksın.
Tabii tabii. Ya geç. Arda tabii gider. Kim gitmez ya? Öyle bir şey olabilir mi?
Ve bu kazandığından daha fazla bir ücret kazan veriyor.
Yani bu son söylediğin en önemlisi muhtemelen. Yani gidip Messi ile, Suarez'le, Neymar'la top oynayacaksın. Iniesta ile top oynayacaksın ki o Barcelona dünyanın en iyi takımlarından biri.
Ve abi gittiğimde inan bana, şimdi tabii Türkiye'dekiler benim samimiyetimden dolayı hep şöyle karşıladılar. Aa, bizim Arda. Ben oraya gittiğimde Çok önemli Atletico Madrid'in 10 numarasını almış gibi. Bugün Delgado'yu, Alex'i Galatasaray, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan Galatasaray'a almış gibi düşün. O halde karşılandım büyük bir saygıyla.
İşte benim Madrid'de gördüğüm şuydu. Senin Madrid'de oynadığın dönem, gelip seyrettiğim maç, işte hep beraber oturduğumuz dönem. Madrid'de sen bir Galatasaray efsanesisin hiç şüphesiz ama bir Atletico Madrid efsanesi de olmuştun. Ve hani o noktadan Barcelona'ya gitmek zor bir karar mı, doğru bir karar mı onu merak ettiğim için sordum. Bilmiyorum.
Abi karşı koyabileceğim bir karar olduğunu düşünmüyorum. Bugün doğrusunun yanlışını oturup konuşabiliriz. %100 haklısın ama karşı koyabileceğimiz bir karar değildi. Yani Barcelona seni isterse gidersin Candaş abi.
Evet.
Hele ki o dönemin Barcelona'sı. Yalan söylemeye gerek yok.